Arkadaşlar, bir kez daha hepinize merhaba. Bu videoda Photoshop üzerinden herhangi bir resmin üzerine nasıl logo ekleriz buna bakacağız. Çok basit bir video olacak. Hemen bitirmek istiyorum. Diyelim ki elinizde bir logo var ve bu logoyu herhangi bir manzara resmine ya da herhangi bir fotoğrafın üzerine eklemek istiyorsunuz. Bunun için de Photoshop gayet stabil bir program. Bunu kullanabilirsiniz. Kullanımı da kolay. Şimdi anlatıyor olacağım. Öncelikle logoyu üzerine ekleyeceğimiz fotoğrafı seçeceğiz. Ben kendi sevdiğim fotoğraflardan bir tanesini seçtim. Burada File menüsü genellikle diğer Photoshop sürümlerinde de aynıdır. File menüsü altından Open dedikten sonra seçtiğimiz manzara resmine tıklıyoruz. Ben en sevdiğim stadyumlardan bir tanesi olan Estadio Drago'yu seçtim. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf geldi. Burada sağ tarafta layer panelinin yanından gördüğünüz kilit kodunu kaldırmak için buraya çift tıklıyoruz. OK dedikten sonra kilit kaldırılmış oldu. Yani artık bu resim üzerine oynanabilir bir hale geldi. Şimdi logoyu açacağız. Yine aynı şekilde File Open menüsünden şu andaki bizim sahte yazılımın logosunu ben seçtim. Burada herhangi bir kilit olmadığı için kaldırma işlemi yapmıyoruz. Sadece şu üst tarafta bulunan seçim simgesine gelip burada Auto Select'in aktif halde olduğuna dikkat edin. Logonuzun daha efektif görünmesi için de transparan bir logo olması yararınız olacaktır. Buradan tutup sürükleyerek sağ tarafta, sol tarafta bulunan fotoğrafın üzerine hiç mouse'dan elimizi bırakmadan geliyoruz ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi logomuz fotoğrafın üzerine geldi. Ben bunu sağ alt tarafta kullanmak istiyorum. Buraya daha çok yakıştırdım. İşlemi bitirdikten sonra yine File menüsünden Save As, yani farklı kaydet diyerek bilgisayarınızda nereye kaydetmek istiyorsanız buraya bir isim yazıyorsunuz. Alt tarafta kaydettiğiniz dosyanın formatına çok dikkat edin. Kaliteli bir çıktı olmasını istiyorsanız PNG'yi tavsiye ederim. PNG seçtikten sonra kaydet diyoruz. Çıkan Options'a OK dedikten sonra işlem tamamlanmış oluyor. Şimdi masa üstümüze gelip dosyayı kontrol edeceğiz. İşte gördüğünüz gibi bizim sahte yazılımın transparan logosunu bu fotoğrafın üzerine sorunsuz bir şekilde ekledik. Sizler de kendi tasarımlarınızı, logolarınızı fotoğrafların üzerine ekleyerek değişik grafik çalışmaları yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Ayrıca yeni videolar için de abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.